Bu bir Chinese bir oyuncu. Manyak bir oyuncu bu arada. Eski oyunculardan. Bu sıkıntılı.
Çinliyse yapar abi.
Sıkıntılı çocuk bu. Çocuk çok sıkıntılı. Çocuk çok sıkıntılı. Bak Dwoz da var. Bak. Çinli Dwoz. Çinli Dwoz. Bak bak bak. Çinli Dwoz. Dwoz daha bu hareketleri yapmıyorken bu adam yapıyormuş. Ben çok sonradan bu adamı keşfettim bu arada. Bakar mısın? Ve yapması gereken en mantıklı yerde yapıyor.
Hmm.
Boş adam değil. Bak şimdi nasıl gireceğim Fatih Ligi'nde, hemen öleceğim. Bak bak bak. Oynayışa bak. Bak FPP'yi aldı. O yonunu. Bu arada olayın bir diğer tarafını söylüyorum size. Çinli oyuncu ve karşısındaki rakipler de Çinli. Doha bunu sorun. En sıkıntı lig Çin Ligi. Çin Ligi'nin yüksek elosu en sıkıntı yer. İnsan gibi oynamıyorlar. Ananı avradını, kulaklığımın şarjı bitti, dur. Nasıl? Bak nasıl IQ seviyesine bakar mısın ya? Adama bak, adama, adam ne yapıyor? Siz duyuyorsunuz, ben duymuyorum şu an mesela. Bak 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 bak. Bombalar atılıyor. Barışçı TV iyi izle, iyi izle. Bu adam normal bir leveldeki bir adam değil.
Bu Çinler zaten zeki oluyor abi. Baksana bombayı atma. IQ.
Bak bak bak.
Oo.
Bak. Bak bak. Bak. Bak bak.
M7 de seviyor ha. M7 oynuyor.
Bu bunun, bu arada ben şunu söyleyeyim size, bu adamın imza hareketi bu. Onu söyleyeyim. Tek atmak. Yani bir adama, en sonki adamı tek at. İmzası yani bu adam, bu adam, bu hareket. Bak. Demeyecek de yaptı, hatırlıyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bu Şafak. Bir şekilde bu adama ulaşıp bu adamla oyun oynamak istiyorum ya ben. Bir şekilde.
Şimdi bu Çinli eleman mı?
Evet, bu adamla.
Abi
Nasıl bulacak abi? Baksana
YouTuber mı yoksa?
Pro player bu.
M762 saniye
Bu profesyonel oyuncu.
Abi Barış, Çin'den bu ara bir uzak duralım bence.
Niye? <laughs> Sıkıntı çıkmasın be.
Aynen abi. Bir böyle Hong Kong falan.
Ben istiyorum ama ya bu adamla bir oyun oynamaya. Bak bu benim bu oyundaki idol gördüğüm adamlardan.
Abi adamın adını bile bilmiyoruz ki.
Abi sen bu arada Çince de konuşuyorsun zaten.
Ha?
M762.
O vibe var sende.
Hayır abi, Van Q Gaming. Bu adam ünlü bir adam zaten.
Vanku'yu de o başka bir şeye de yazıyor olabilir. Çince bilmiyoruz.
Yok, Barış abi konuşur Çince.
Biliyor ya. Aynen.
Sıkıntı yok.
Ha, ben Çince konuşurum ya. Oramako buramako mataramasuko.
Ben kalıbımı basarım. Anlaşır adamla.
Anlaşırım.
Anlaşır, kesin anlaşır.
Bak yemin ederim anlaşır.
Anlaşırım. Anlaşırım.
Oyuna giren lobide
Birebir ne diyorsa anlar yani. Ben Bak böyle uzaydan biri gelsin.
Anlaşırım.
Onunla da anlaşılır.
Anlaşırım.
Yemin ederim şüphem yok bak.
Hayvanlar sevişe sevişe, insanlar konuşa konuşa kardeşim, bu böyledir.
Hayvanlar koklaşmıyor mu ya?
Koklaşa koklaşa.
Hayvanlar
Yani niye hayvanları seviştirdin ki onu anlamadım.
<laughs> koklaşa mıydı o?
Bizim işimize gelir.
Allah Allah.
Allah Allah.
Potu oldu oğlum.
Allah Allah, ne oluyor lan orada?
Baksana. Bize böyle oynayan adam lazım var. Tek başına salacağım girecek. Bak ne yapacağız biliyor musun?
Ben işte.
Biz atlayacağız oğlum Zarki'ye, Blood Rapper'ın mekanına. Tamam mı? Atlayacağız oraya. Orada takılacağız böyle. Çay, kahve.
Bu haritayı temizleyecek abi, temizledim diyecek yani.
Bunu salacağım militariye, Pochinki falan böyle temiz.
Ayıp oluyor.
Bu insan değil oğlum bu çocuk.
Çocuğun refleksleri de iyi bu arada abi. Drop shot'ta atması, şey yapması, sağ sol falan. Bu bence 8 parmak falan oynuyordur. Baksana kontrol.
Bak bak. Bak. Ne? Onu vurma değil mi son?
Onda vurdu mu?
Yok yok.
Vallahi görmedim.
Ha bunu hareket olarak yaptı. Hak verdiniz değil mi şu adam şu an bunu niye size izletiyorum? Yani gerçekten iyi dediğim gibi hem çetemsiz. Nasıl oyuncu?
Bu benim Çin sürümüm ya.
Siktir lan şimdi.
Tabii.
Bakar mısın ya?
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive,
Edit de çok güzel bu arada. Bak mobilde bu var, mobilciler bilir.
Tatlı.
Mermi ilk başta tutmadığı zaman sonrasını tutturmak sıkıntı oluyor. Aim assist falan bunlar hem de normal açıda adama pick order vermiş oluyorsun. O öne geçmiş oluyor. O arada adam direkt geriye çekiliyor. Iskaladın artık sıçtın. Ya öleceksin ya da geriye kaçıp bir daha pozisyon tekrardan. Yani kartlar yeniden dağıtılsın dediğimiz muhabbet yapacaksın. Bu. Bak ıskalıyor.
all tied up like a captive.
Bak. Hop geri kaçıyor direkt. Adam bak nasıl oraya geldi hemen hop.
You my life, standing on rainbows, playing it cool.
Tekrardan. Temizliyor. Bu böyle oynanan bir oyun.
I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please?
Ay.
You're making me strong, making me
Ay. Bakar mısın ya?
Çocuk oynuyor ama ha.
<laughs> Oğlum bu ne?
Vallahi oynuyor ama.
Bu değişik oyun. Bak görüyor musun, gene aynısını yaptı. Tam dediğim, tam bahsettiğim olayı yapıyor.
Hmm. O işte zeka işi abi bu. Ben mesela bazen yapamıyorum bunu. Sabırsızlanmayacaksın, anladın mı? Çocuk tam taktiksel oynuyor yani.
Abi hayır, oyunu tekrar kurmak ya bu.
Vallahi helal olsun.
Disengage, engage, disengage atıyor burada.
Ben olsam orada spreye devam ederim.
Adamı kovalıyordun sen o sırada.
He.
Aynen.
Bunları ispici varken izlesek ya Barış, yorumlarını merak ediyorum şahsen. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? E-sporculuğu bırakırlar, böyle hareket yapmak için turnuvada gidip ölürler. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Aynen.
Bu olur yani. Ama onlar da çok güzel oyuncular. Ben her zaman diyorum şu mobil e-spor oyuncuları özellikle de Türkiye tarafında çok değerli oyuncular var. İnanılmaz değerli oyuncular. Her biri değerli oyuncu yani. Ben o yüzden bütün e-sporcularla çok iyi anlaşıyorum. Aşırı derecede seviyorum. Onlarla bir şey yapmak da benim çok hoşuma gidiyor. Ay. Chat. Bak bak bak, geldi hareket. Ha, burada FPP aşağı çekemiyor. O yüzden. İp. Sercan abi çok teşekkür ettim bu arada. Sercan abi çok çok sağ olasın. Kral.
Çocuk spreyleri aynı benim gibi atıyor.
Ne Mami? Tamam.
Şimdi
Çocuğa anamla
Abi, abi,
bir sprey attı.
burada.
<laughs>
abi öldü yani.
Bir sol bana da olsa anlattığı şey şuydu. Abi dedi biz bir ara dedi heveslendik dedi bir takım işine. Olsun. Sana var içine yorum atacağım kardeşim. 291 maç atmış. Ya aşağı düşüyor. Diyorum valla.
Sağdan büyük.
Üçler üçler.
Onlar kapalı Tokilere gider herhalde.
Bir şey diyeyim mi? Bunları yeriz. Vallahi.